Arkadaşlar selamlar, yeni bir HellCase videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bedava yirmi lira bakiye ile kasa açmak istiyorsanız sitenin linki açıklama kısmında var. Promo kodu yerine F B B yazıyorsunuz, yirmi liralık bakiyeniz geliyor. Bedavaya kasa açabiliyorsunuz. Bir de yirmi dört saatte bir açabileceğiniz yine bedava kasa var. Buradan site bakiyesi veya bedava item kazanabiliyorsunuz. Böyle her gün açabildiğiniz için bakiyelerinizi biriktirip yine kasa açarak envanterinize item çekebilirsiniz. User Giveaways kısmında da bir tane bıçak çekilişimiz var. Görmüş olduğunuz gibi sadece yetmiş sekiz kişi katılmış. Buna da katılabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Şimdi arkadaşlar gelelim sitenin en pahalı itemlerinden birini çıkarmaya çalışacağız bu videoda. Onun için geliyorum Prince kasasından açıyorum. Hala şu sıralamaya giremedik görmüş olduğunuz gibi. Ben de Furkansam bu sıralamaya bu videoda gireceğim. Hadi bak. Hadi bakalım. Her açtığımız yedi yüz dolar Akibara geldi, bizi kurtarmıştır diye düşünüyorum. Hadi oğlum Akibara'm. Zınk sekiz yüz otuz dokuz dolar. Ama maalesef kurtarmamış. Bir tane daha açıyoruz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. The Prince. Bu kadar be. Evet abi budur ya. Sitedeki çıkardığım en pahalı itemi çıkardım. Hellcase'deki kendi rekorumu kırdım arkadaşlar. üç bin dolar The Prince çıktı. Ve burada bizi görebilirsiniz abi. F beş atacağım, bakalım geleceğiz mi? Abi burada görüyorsunuz yüz kod F B B. Bu arada F B B kodum sizlere bu sitede yüzde on bonus veriyor bakiye yatırırsanız. Çok güzel abi. iki bin dolarla devam edeceğiz. üç bin dolarlık da item çıkardık. Bu sefer gidelim farklı bir kasa açalım. Quarter Billion'dan on tane açıyorum abi. yüz yetmiş dolar umurumda değil. üç bin dolar item katlamışım ben. Ve sadece ilk iki açımımda. In Living Color para etmiyordu, unutmuşum. Manover belki para eder. yüz yetmiş dolara yüz yirmi dokuz dolar aldık. Bir tane daha açıyorum. Bakalım bu sefer katlayacağız mı? Zınk diye bakıyoruz. Ah be, Medusa zannettim bunu lan. Ne kadar benziyor. yüz otuz dolara yüz altmış beş dolar aldık. Fena değil. Cidden fena bir kasa değildi. Yani verdiğimizi iyice aldığımızı düşünüyorum. Şu Tiger Tooth Family'den bir üç tane açalım. Önceki videomuzda bizi bitirmişti. Umarım pişman olmam açtığıma. Evet, pişman da bayağı oldum yani ama bunlar katlattı mı lan bana yoksa? Zınk altı yüz kırk dokuz dolar. Evet abi yüz yirmi dolar zararımız olmuş. Hala iki bin dolar bakiyemiz var. Sitenin en pahalı kasasından açsam mı açmasam mı diye düşünüyorum. Ama ben açmaya karar verdim. Ruby Cherry diye bir kasa var. dört yüz elli dolarlık da bir fiyatı var. Sitenin de en pahalı kasası. Yani az önce üç bin dolar item çıkardık. Umarım bu kasadan da güzel bir şey vurabiliriz diyelim ve bakalım abi. Panther on K para eder. Bu da eder. Süper. Net katladık bence. Zınk bin yüz altmış dolar. Şu ikisini satacağım. Bu kalsın. Hala zarardayız. Bir tane de ikili açalım abi. Bir tane güzel bir item istiyorum bak. İkinci de gözüm yok. Kelebek gelir mi? Gelir mi? Geldi abi. Süper. Bakalım kaç para fiyatı var. bin dolar. Güzel abi. Son bir tane açabiliyor muyum? Son bir tane de açalım. Burada rekorumuzu da kırdık. Daha fazla uğraşmayalım abi. Gelelim envantere bakalım. Aa bu arada kar olabilir. Factory StatTrak'se bayağı bir kar olabilir. Bakıyoruz. dört yüz on dokuz dolar. Ben buna da okeyim. üç binle başlayıp bakalım ne kadar yapmışız. beş bin beş yüz. Mükemmel bir video oldu. Herkese bakiye yatırmak için F B B kodunu kullanarak yüzde on bonus alabilirsiniz. Açıklama kısmında da bıçak çekilişinin linki var.